Efendim merhabalar, Doktor Yula YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kadim tıpla modern tıbbı birleştiren, hepimizi çok yakından tanıdığı ve çok sevdiği sevgili Erkan Yula hocamız bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Böyle hızlı, heyecanlı giriş yaptım çünkü böyle gerçekten çok önemli sorular ve önemli konular var. Çünkü kadim tıp hepimiz için özellikle bu son dönemde çok e, önemli bir yer taşıyor hayatımızda.
Evet.
Çünkü artık modern tıptaki bu ilaçlar birçok hepimizi bıktırdı diyebilirim. Birçok insan bu konuda dertli. Öncelikli olarak size şunu sormak istiyorum. Güncel tıp, hemen hızlıca soruya girdim ama neden güncel tıp migrene çare bulamıyor hocam?
Şimdi bizde burada işte bakış açısı çok farklı. Yani biz klinik naturopatik bir tedavi algoritmaları uyguluyoruz. Klinik naturopati ne? Hastalığın sonuçlarını değil sebeplerini tedavi eder. Mesela migrende sonuç nedir? Bir baş ağrısıdır.
Evet.
Mide bulantısı, sese ışığa duyarlılık, zonklayıcı ağrılar, yan taraf ağrıları. Ne yaparız biz güncel tıpta? Hemen bir ağrı kesici veririz.
Hı hı.
Bunu azaltmak için bazen antiepileptik gibi ağır, ağır ilaçlar, bazen antihipertensifler, bazen beyindeki damarları büzen ilaçlar veririz. Ama bunlar hep sonuç, yani sebebi tedavi eden şeyler değil. Asıl sebep aslında baştan çok uzak yerlerde. Bakış açısı böyle farklı olunca kullanılan bu tedavideki ilaçlar sıklıkla ağrıyı kesmekten başka ağrının sıklığını da tetikliyor. Yani kişi daha çok ağrı kesici almak, daha sık ağrı kesici almak durumunda kalıyor. O nedenle biz deriz ki hastalık kişiye özgüdür. Yani ismi aynı olan hastalıkların hemen hemen hepsinde sebepler kişiden kişiye değişir. O sebepleri bulup onları tedavi etmemiz gerekiyor.
Yani şöyle diyelim o zaman, bir migrende bile, sadece migren hastalığında bile siz hastalıkların kök sebeplerine inerek onları kişiye özel naturopatik, yanlış söylemek istemiyorum, tedaviler uyguluyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani kısacası bu. Peki o zaman diğer sorularıma geçmek istiyorum migrenle alakalı. Her baş ağrısı migren midir hocam?
E, tabii ki çok çeşitli baş ağrıları var. Bazen acil müdahale gerektiren baş ağrılayan tansiyon kaynaklı ağrılar, beyindeki anevrizmalar, kitleler, dolaşımla ilgili sorunlar, tansiyonun düşmesi ya da kanın konsantrasyonu değiştiren durumlar. Yani birçok faktör var.
E, migren
Ee, olup olmadığını elbette ki ayrıntılı bir incelemeyle tanı koyulması ve gerekli ayrıcı testlerin yapılması gerekiyor. Yani gerekirse beyin M R'ları, dolaşımla ilgili tetkikler ya da diğer E E G'ler, yani beyindeki sinyallerle ilgili, çünkü bazı epileptik durumlarda migren ağrısını taklit edebiliyor. Bunları dışladıktan sonra migrene yönelik yaklaşmak gerekiyor. Ama migren hastalarının hepsinde sorun başta değil. Baştan çok uzak bölgelerde.
Farklı bölgelerde de oluyor mu?
Bunları bulmamız lazım. Evet. Yani hepsinde zaten Yani M R'larda bir şey bulamazsınız, dolaşımda bir şey bulamazsınız.
Öyle mi?
Sebebi biz nerede buluruz o zaman? Sebep sıklıkla bağırsaklarımızda, karaciğerde, bazen bir magnezyum eksikliği, bazen servikal boyundaki blokajlar, bazen kişinin kötü bir stres yönetimi, bazen sezaryen skarı gibi birçok sebep aslında migreni tetikleyebiliyor.
Hmm.
Ve özellikle de yediğimiz gıdalar. Yani gıdalar aslında ilaç gibidir. Onlar bedene girdiğinde sadece onu kalori kaynağı olarak kullanmaz beden.
Evet.
Genlerimiz onları sindirmek için ve işlemek için farklı şekilde çalışırlar. Yani gıdalar genleri doğrudan etkiler. Bu bakımla e, tüm kronik hastalıklarda olduğu gibi migrende de gene e, bütüncül bir bakış açısıyla değerlendirmemiz gerekiyor.
Peki şimdi hocam siz de dediniz ki her yerde hissedilebilir. Şimdi biz migreni başımızdaki bir ağrı diye biliyoruz. Bunca zaman böyle duyduk. Yani o zaman en çok migren hangi bölgelerde hissediliyor?
Sebep olarak.
O da mı kişiye göre değişiyor?
Ee, evet, ağrıyı biz daha çok başta, özellikle yan bölgeler, başın yan kısmında.
Hı hı. Hı hı.
Bazen enseden başlar, üst trapez kaslarının oradan başlar, zonklayıcı, ışığa sese duyarlılık. Aura dediğimiz bazen kişi ağrı gelmeden önce farklı semptomlar yaşayabilir. Örneğin görme ile ilgili bu bulanık görmeler ya da farklı ses al, sesle ilgili auralar yaşayabilir. Burada e, semptomlar ağrı odaklıdır baş bölgesinde.
Evet.
Sebepler baştan uzakta. Az önce saydığım gibi.
Hı hı.
E, bu nedenle biz ne yaparız bu tür hastalarımızda? Ayrıntılı bir e, bedensel, zihinsel ve ruhsal süreçleri e, değerlendirip e, hangi mekanizmalar bozulmuş bu hastalıkta onları buluruz, bulup onları tedavi ederiz.
Hı hı.
Yani az önce dediğim gibi e, fibromiyalcide de öyle, bir romatizmal hastalıkta da öyle. Bunlar tamamen etiket. Etiketi tedavi etmekle uğraşmayız. Yani uluslararası rehberler e, standartları genellikle sonucu hep bastıran şeylerdir. Ağrı kesiciler olduğu gibi ya da beyindeki damarların e, genişlemiş olan, ağrı atağındaki genişlemiş olan damarları büzmeye yarayan e, ilaçlar olduğu gibi. Tabii ki burada endüstri tıbbının önemli bir yeri var. Yani sonuçta kullanılan her ilacın bir patenti var ve patentin de bir sahibi var. Yani her reçetede belli sektör firmaları ciddi de kazanç elde ediyorlar.
Hı hı.
Gözlemimiz de şu, yani bu ilaçlar tedavi etmiyor. Sadece halının altına süpürüyor.
Pislikleri süpürmek. Peki o ilaçları sürekli kullanmak da ağrı kesiciler olsun veya migrenle ilgili diğer ilaçlar. E, migreni tetikliyor mu sıklıkla kullanmak?
E, tabii ki yani ağrı kesicilerde bunu özellikle görüyoruz. Hatta e, etken maddeyi söylemeyeceğim. Migren ağrısını kullandığımız bir grup ilaç akciğer zarının kanseriyle ilişkilendirildi.
Oo.
E,
Diğeri yaparken diğer tarafı bozuyor.
Yani kaş yapalım derken göz çıkarabiliyoruz.
Evet.
Elbette ki acil durumlarda, akut müdahale etmemiz gereken durumlarda ilaçlar hayat kurtarıcı. Ama kronik hastalıklarda e, bizim hekim arkadaşlarım biraz bakış açısını değiştirmesi gerekiyor.
Mesela
E, kişiye özgü algoritma gerekiyor. E, tabii ki bunu yapmak için de e, hastamıza zaman ayırmamız lazım. Yani normal rutin poliklinikteki o kısıtlı zamanda e, bu sebepleri ve o sebeplerin sebebini bulmak e, e, imkanı zor. E, yani ne yapmaları lazım? Bir kere beslenmelerini sorgulaması lazım. Peynir tüketiyor mu?
o konuya geleceğim hocam.
E, benzeri şeyler.
Evet.
E, öyküsünde e, bir travma var mı? Boyunda e, boyun omurları e, düzgün mü?
Hı hı.
Yeterince su içiyor mu? E, basit bir e, sodyum eksikliği bile, e, tuz eksikliği bile migreni tetikleyebiliyor. Yani tuz öyle korkutuldu ki bize tansiyonuyla direkt ilişkilendirildi.
Hı hı.
E, sanki öcü gibi gösteriyor ama tuz olmadan ne doğru düzgün sindirim yapabiliriz, ne doğru düzgün metabolizmamız çalışabilir.
Evet.
E, birçok hastalığın da altında bu mineral eksiklikleri e, yer alıyor.
Peki hocam, bunlarla beraber kişiye özgü yapıyoruz diyorsunuz araştırmayı ama mesela migreni başka türlü tanıda koyabiliyor muyuz? Mesela M R illaki olması gereken bir şey mi migren tanısı koymak için?
Yani şüphelenilen durumlarda e, M R çekilmesi gerekiyor. Yani beyin içerisinde bir kitle varsa, bir başka bir kanser odağı varsa, e, bu tür durumları ayırt etmek için M R gerekiyor.
Hı hı.
Ama migren hastaların hiçbirinde e, beyinde bir lezyon bulunmaz. E, beyin aktiviteleri, sinirsel aktiviteleri de normaldir. Peki ağrıyı nasıl hissederler? Aslında beyin dokusunun kendisinde ağrı reseptörü yok. Beyin dokusunun kendisi ağrı hissetmez. Ne hisseder? Beyni çevreleyen beyin zarı. Ee, o meninksler.
Hı hı.
Hani halk arasında onun iltihabını menenjit.
Evet.
E, o meninkslerin o beyin zarları gerildiğinde, genişlediğinde ağrı oluşur. E, o genişlemeyi yapan da e, damarların çapının artması. E peki damarların çapını artıran neler? E, histamin e, bunu tetikliyor. Yani histamin bizim bağışıklığımızda olmaz, olmazsa olmaz bir e, iletişim e, kimyasalı. E, ama bu oran çok arttığında e, o zaman damarlar daha fazla genişliyor ve migreni tetikleyebiliyor. Peki histamin nerede bulunur? E, az önce de e, söyledim. Bizim sağlıklı olarak gördüğümüz birçok gıdayı eğer yanlış tüketiyorsak e, ve dozları yanlışsa, zamanı yanlışsa, e, Onlar tetikleyebiliyor.
Şimdi onları sorayım o zaman hocam. Çünkü her sorumun e, sonunda cevabı oraya gidiyor. Şimdi peynir migrenle çok doğrudan bağlantısı var diyorsunuz. Mesela bu çok merak ettiğim bir şey. Neden? Çünkü hani peynir birçoğumuz için masum bir e, yiyecek. E, bununla beraber tamam, e, alkol, sigara zaten her şey için e, risk taşıyan ve tetikleyici bir etken ama çikolata, bu da migreni tetikleyen bir şey. Ben bunları sormak istiyorum size. Akabinde tabii ki e, fast food'tu, cipsti, sosis salamdı. Bunlar genelinde e, vücudumuza zararlı ama özellikle e, migreni neden tetikliyor bu gıdalar?
Şimdi gıdalar vücuda girdiğinde farklı metabolitleri oluştururlar. Onlar bağırsaktaki bazı bakterilerle etkileşirler ve o etkileşim sonucunda da farklı ürün olur. Şimdi sütü peynire çeviren bir mikroorganizma.
Evet.
Hangi mikroorganizma ise onu farklı ürünler oluşturur. Şimdi peynirdeki mayalar ticari mayalar, genetiği biraz daha değiştirilmiş mayalar, daha çok verimli olsun diye. Ve mayalar e, fermente bir ürün peynir ve fermentasyon sonucu e, doğal olarak histamin çok artar. E, ve his, bazı kişilerde, el, elbette ki her kişide e, peynir migren tetiklemez.
Hı hı.
Bazı kişiler bu histamini parçalayacak genleri e, o kadar aktif çalışmıyor.
Evet.
E, ve bunun sonucunda histamin yükü meydana geliyor ve histamin metabolize olmayınca e, tüm sisteme e, geçerek e, hassas kişilerde bu beyin damarlarını genişleterek migren ataklarına yol açabiliyor. Ya peynir e, cipsten e, daha tuzlu, e, koladan daha kalorili bir gıda aslında.
Hı hı.
Çünkü orada doymuş yağ oranı fazla.
Yani masum görünen bir tehlike mi aslında o zaman?
E, ticari peynirlere dikkat etmek lazım. Çünkü ticari peynirlere dikkat etmemiz gerekiyor.
Ne peyniri?
Çoğu migren hastası bunu fark etmiştir. Ama tetikleme arasında saatler olunca e, bu gözden kaçabiliyor. Yani yeme, e, peyniri yedikten yedi sekiz saat sonra ağrılar başladığı için bazı hastalar bu gıdayla baş ağrılarını ilişkilendirilemiyor.
Hı. Ona bağlı.
Gene benzer maddeler salamda da var.
Evet, evet.
E, fermente e, ürün gene sucukta. E, onlarda da var. Şarap bire de tetikler. Onlar da fermente ürün ve inanılmaz derecede histamin oranları yüksek. Bazı bitkilerde de histamin fazla. Matcha çayı mesela, onlarda da çok fazla histamin oranı var. Ee, yani kişinin metabolizmasındaki bu e, histamini e, parçalayan e, enzimin kapasitesini aşacak derecede tükettiğimizde e, bu tür sorunlara yol açıyor. Ama en kötüsü bağırsak florasını bozabiliyorlar. Yani bizim bağırsaktaki iyi huylu, kötü huylu bakteri dengesi bozulduğunda bu işte e, bütün kronik hastalıklarla ilişkilendirilmiş.
Hı.
E, önceden sadece e, e, Diyabetle biz beslenmeyi ilişkilendirdik.
Evet.
Ama şimdi romatizma hastalıklarının hepsiyle Alzheimer, demanstan tutun şizofreniye kadar, hatta e, bir adeta salgın olan e, depresyonla bile bağırsağın direkt ilişkisi var.
Hı hı.
Ve yediğimiz gıdalar oradaki iyi huylu, kötü huylu bakteri dengesini e, çevirir. E, probiyotik bakteriler artarsa biz mutlu oluruz. E, kolajeni bile bağırsakta üretebiliyoruz, öncüllerini.
Hı hı.
Yani cilt sağlığımız için bile bağırsaktaki bu denge önem arz ediyor.
Peki bu söylediğiniz şey hocam sadece migren hastası olan ya da migren hastalığına daha yatkın olan kişiler için mi geçerli yoksa aslında hepimiz için geçerli mi? Yani özellikle migren hastalarında mı bu tarz yiyecekler ca-, daha çok tetikliyor bu ağrıları?
Yani migren e,
Yoksa sıradan insanların da baş ağrısı olabiliyor mu bu yiyeceklerin akabinde? Çekebiliyor mu bu tip ağrılar?
ya tabii burada işte genetik yatkınlık o zaman devreye giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani genlerimiz bizim kaderimiz değil. Eğer ona bir yatkın bir e, durum varsa bu tür gıdaları da tüketirse tetikleyebiliyor. Sağlıklı kişilerde, diğer kişilerde de geçici olarak bu tür ağrıları tetikleyebiliyorlar histamin oranı fazla ol- olunca.
Evet.
E, ama e, genellikle dediğim gibi e, yatkın kişilerde bunu daha hızlı e, görüyoruz.